Marvel gelecekteki animasyon projelerini D yirmi üç etkinliğinde tanıttı. Animasyonlar arasında sizleri çok heyecanlandıracak inanılmaz yapımlar bulunuyor. Bu yapımların arasında Marvel Zombileri ve Spider-Man gibi diziler var. O zaman hadi videoya geçelim. Marvel'ın What If serisinin üçüncü sezonu serinin final sezonu olarak planlanıyor. Henüz resmi bir yayın tarihi açıklanmış değil. Bu sezon Marvel sinematik evreninden birçok karakteri içerecek ve farklı senaryolarda izleyicilere alternatif hikayeler sunacak. üçüncü sezonda Moon Knight, Ironheart, Shang-Chi, White Vision karakterleri yer alacak. Sızıntılara göre Moon Knight bu sezon Iron Man'e benzer bir mekanik zırh kullanacak. Yeni Captain America Avengers Assemble repliğini bu sezonda söyleyecek. Sezonun bir bölümünde Captain America, Moon Knight, Monica Rambeau ve diğer karakterlerden oluşan bir Avengers ekibi Power Rangers'a benzer kostümler giyecek ve bu ekip Gamma canavarlarıyla karşı karşıya gelecek. X-Men doksan yedi serisinin ikinci sezonu ile ilgili henüz resmi bir yayın tarihi açıklanmadı. Bu sezon X-Men evreninin hayranlarını çeşitli yeni karakterlerle ve olaylarla buluşturacak. Sezonda Magneto'nun mahkemeli olduğu bir sahne yer alacak. Ayrıca Bishop, Apocalypse, Lady Deathstrike ve daha fazla karakterler bu sezonda görünecek. Benim en çok heyecanlandığım duyuru Marvel Zombies oldu. Çünkü Marvel Zombileri çok karanlık ve kanlı bir hikaye sunuyor. Marvel denince aklınıza genellikle iyilerin kazandığı, kötülerin kaybettiği ve çocuk filmleri gibi bir anlatım gelir. Ancak Marvel Zombileri bu kalıpları tamamen kırarak dehşet verici ve son derece karanlık bir öykü sunuyor. Sızdırılan bilgilere göre henüz çıkış tarihi belirlenmiş değil. Bu seri beş yıllık bir zaman atlamasını içeriyor ve filmin mizacının sert olacağı doğrulandı. Seride Wenwu, Shang-Chi ve Katy zombilerle savaşacak. Shang-Chi bir zombi tarafından ısırıldıktan sonra enfeksiyonu durdurmak için on yüzüğü kullanacak. Ayrıca Shang-Chi, Katy ve Jimmy Woo bir Skrull motorcu çetesiyle karşı karşıya gelecekler. Ben gerçekten çok merak ediyorum. En son Marvel zombilerini What If'te görmüştük. O bölümde gördüğümüz zombiler pek karanlık değildi ama yine de beni eğlendirmişti. Wakanda'nın sırları nihayet açığa çıkıyor. Sızdırılan bilgilere göre Eyes of Wakanda serisi Marvel Sinematik Evreni'ne doğrudan bağlı olacak ve dört bölümlük destansı bir hikaye sunacak. Dizi farklı zaman dilimlerinde geçecek ve Wakanda'nın sırlarını korumakla görevli savaş köpeklerini ortaya çıkaracak. Ayrıca dizide ilk defa Iron Fist karakterini göreceğiz. Son olarak Your Friendly Neighborhood Spider-Man dizisi en sonunda geliyor. Dizi ilk adıyla Spider-Man Freshman Year olarak çıkmıştı fakat sonradan bunu değiştirmişler. Dizinin henüz çıkış tarihi belli değil. Dizi üç boyutlu animasyon teknikleri kullanacak ancak çizgi roman estetiğine sahip olacak. Dizide Peter Parker'ın Norman Osborn ile olan ilişkisi M C U'daki Peter ve Tony Stark ilişkisine benzer bir What If hikayesi gibi olacak. Iron Man ve Daredevil gibi karakterler dizide yer alacak. Bu evrende Peter Parker Strange'in kim olduğunu bilmiyor. Ve şu anda görselde gördüğünüz tüm karakterler dizinin içerisinde yer alacak. Harika değil mi? Merakla bekliyoruz. Siz de bu tarz haberleri daha fazla merak ediyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.